YÖK tarafından üniversitelerin yüz yüze eğitime hazırlandığı açıklanmış ancak yüz yüze eğitimle ilgili karar inisiyatifi üniversite yönetimlerine bırakılmıştı. Bir üniversite şehri olan Eskişehir'de üç üniversiteden çıkacak kararı merakla bekliyordu. Konuyla ilgili ilk açıklama Anadolu Üniversitesi'nden geldi. Anadolu Üniversitesi tarafından iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim güz dönemi derslerinin dört Ekim Pazartesi günü harmanlanmış yani hibrit eğitim şeklinde yapılacağı bildirildi. Üniversiteden yapılan açıklamada, üniversitenin iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı güz dönemi derslerinin dört Ekim'de Yükseköğretim Kurulu kararları ve Sağlık Bakanlığı'nın yeni tip koronavirüs tedbirleri dikkate alınarak hibrit eğitim, yüz yüze ve çevrim içi karması şeklinde yapılmasının planlandığı kaydedildi. Söz konusu planlamada bazı derslerin tamamen çevrim içi, bazılarının tamamen yüz yüze, bazılarının ise sınıf ortamında canlı yayın eşliğinde verileceği belirtilen açıklamada, hangi dersin ne şekilde verileceğinin bölüm ve programların internet sitelerinden duyurulacağı ifade edildi.